CHP İzmir Milletvekili Murat Bakan hattımızda şu an. Murat Bey merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, hoş geldiniz yanımıza. İzmir'de neler oluyor böyle? Camilerde üst üste hiç uygun olmayan sesler duyulmaya başladı ama olayın tabii sonucu, gerçek sonucu ortaya çıkacaktır er ya da geç. Ama neden böyle olaylar ard arda yaşandı? Konu hakkında değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Yani aslına bakarsanız bu konuda bir zaafın olduğu ortaya çıkıyor. Yani bu merkezi yayın sistemiyle ilgili. Bu ilk olan bir şey değil. Geçen yıl Manisa'da böyle bir olay yaşanmıştı. Daha önce biliyorsunuz bu Dombra diye bir müzik var. Cumhurbaşkanı'nın müziği, yine camilerden bunun yayının yapıldığına şahit olduk. Son iki gündür de İzmir'de böyle bir korsan yayın yapılıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz kutsal din duygularını zedeleyecek, zarar verecek, rencide edecek her tür davranışa karşıyız. Bu da tasvip edilecek bir şey değil. Sorumsuzca, provokatif bir iş oldu. Ama bunu eleştiren Adalet Kalkınma Partililerin bu işi Cumhuriyet Halk Partisi'ne bağlaması son derece yanlış. Neden son derece yanlış? Biz laik parti olarak diyoruz ki din camiye girmemeli, kışlaya girmemeli, camiye, kışlaya, adliyeye siyaset girmemeli diyoruz. Ve bununla tutarlı olarak da diyoruz ki Çav Bella gibi bir politik şarkının camilerin ses sisteminden yayınlanması doğru değildir. Bunu yapanlar, sorumlular bulunmalıdır. Bununla ilgili bugün il başkanımız savcılığa suç duyurusunda bulundu. Ama bunu eleştirenler diğer taraftan 20 yıldır dini istismar edenler. Yani bugün bir il başkan yardımcısı, eskiden il başkan yardımcısı yapmış bir arkadaşımıza gözaltına alındı ve savcı karşısına çıktı Banu Özdemir. Bu arkadaşımız müftülük ne yapıyor bununla ilgili, bu yayınla ilgili diye soru soruyor Twitter'dan. Konuyu gündeme getiriyor. Dün geceden bu sabaha kadar gözaltında tutuldu. Bugün herhalde savcı karşısına çıktı. Daha önce camilerin avlusunda AKP il ilçe teşkilatlarının iftar verdiğini gördük. Camilerde cuma hutbelerinde referandumda evet demeyenler haindir denildi. Bunun propagandası yapıldı. Aydın'da Bozdoğan'da Haydere Mahallesi'nde AKP'nin bayrağını minareye astılar. Yalova Kadıköy'de camide AKP adayı kahvaltı verdi. Yani biz bütün bunları yaşadık. Hatta daha ötesi var. AKP Bursa Milletvekili Erdoğan'a dokunmak ibadettir dedi.
Evet.
Düzce Milletvekili Fevai Arslan, Erdoğan Allah'ın tüm vasıflarının üstüne toplayan bir liderdir dedi. AKP Çorum Milletvekili Agah Kafkas, Başbakan sözü peygamber sünnetidir dedi. Şimdi biz bunları 20 yıldır yaşayarak geliyoruz.
Dini sonuna kadar istismar etmiş, insanların kutsal din duygularını kullanmış bir siyasi partinin taraftarları bizim eleştirdiğimiz bir şey üzerinden CHP'ye bağlama çabası içindeler bu konuyu. Dolayısıyla bunu biz ikiyüzlü buluyoruz. İkiyüzlü bir ahlak anlayıştır.
Hı hı.
Biz camiye, kışlaya, adliyeye siyaset girmesin derken ve buna tutarlı bir tutum belirlerken, bunu eleştirirken, bunu yapan arkadaşı da, bu arkadaşımız gözaltına alınacak bir şey yapmamış kesinlikle. Eleştirilebilir bunu paylaştığı için ama gözaltına alınmasını gerektirecek bir durum yok. Ben bir hukukçu milletvekili olarak bunu söylüyorum. Bütün bu açıklamaları yapanların hiçbirisi gözaltına alınmadı. Bunların tamamı dini değerleri alenen aşağılamak, insanların din duygularını, kutsal din duygularını sömürmek üzerine yapılan işler. Dolayısıyla böyle bakmak lazım olaya.
Evet Sayın Bakan, bir de son dönemlerde bilhassa tabii belediye yerel seçim sonuçlarından sonra sürekli zorlanan bir takım girişimler var, zincirleme girişimler var. İşte son dönemlerde de bir darbe iması tartışması yürütüldü. Daha sonra CHP'nin İş Bankası hisselerinin hazineye devri konusunda bazı gündemler yeniden yaratılmaya çalışıldı ve Adana Yüreğir'deki olay, bunların böyle üst üste denk gelmesi sizce tesadüf mü yoksa bu kadar da benzerlik olur mu diyeceğiz?
Bunları tesadüf olarak karşılamak mümkün değil. Şu an Türkiye yani salgına hazırlıksız yakalandı. Nasıl hazırlıksız yakalandı? Türkiye'nin Merkez Bankası döviz rezervleri ekside. Yani swapları düştüğünüzde kasamızda para yok. Kefen parası olarak Merkez Bankası'nın ihtiyat akçesini de bir kısmını yerel seçimlerde kullandılar. Bir kısmını da Ocak ayında yandaş müteahhitlerin ödemeleri için kullandılar. Dolayısıyla bu ekonomik koşullarda bu işi örtülemek için halkın içine düştüğü yoksulluğu, işsizliğin %25'e, genç işsizliğin %40'lara yükseldiği bir noktada bunu perdelemek için bu işler gündeme getiriliyor. Troller birilerine hedef gösteriyor. Yeni gündem yaratılmaya çalışılıyor. Ama halkın gündemi bu değil. Halkın gündemi şu an bu salgın kadar önemli, belki salgından da önemli. Bunun ekonomik ve sosyal sonuçları.
Evet. Bir de tabii şu tarzda sorular da var kamuoyunda konuşulduğunda. Acaba İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer mi belki de doğrudan hedef alınıyor bu tür provokasyon girişimlerinde? Çünkü son yapmış olduğu çalışmalarda da yine İzmir'de halkın beğenisini kazanan, başarıyla karşılanan projeler yürütüyor, çalışmalar yapıyor Tunç Soyer. Belki bunlara dönük de bir hedef olabilir mi sizce?
Ben şöyle söyleyeyim. İzmir Büyükşehir Belediyesi şu an mevcut tüm büyükşehir belediyeleri içinde öncü bir rol üstleniyor. Hepsi birbirinden başarılı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetimler için söylüyorum ama İzmir Büyükşehir Belediyesi dayanışmayı sadece bir yerel yönetim olarak değil, sivil toplumu, bireyleri, odaları, meslek kuruluşlarını da katarak bir toplumsal dayanışmayı yükseltti burada İzmir'de. Özellikle bu erzak paketi yardım noktasında ve örneğin maskematik gibi 5 maske iktidar dağıtamazken maskematik gibi bir uygulama yaptı İzmir Büyükşehir Belediyesi. Dolayısıyla yani alanda, sahada, hizmet noktasında öne çıktığınızda birisi aşağıya tutup çekmeye çalışıyor. Şimdi Çav Bella Türkiye'deki tüm solcuların sevdiği İtalyan partizanlarının faşizme karşı savaşırken söylediği bir halk türküsüdür. Ama bunun camilerin minaresinden söylenmesini bizim asla tasvip etmemiz, Tunç Soyer'in asla tasvip etmesi mümkün değildir. Yani biz camilere politika girmesin, siyaset yapılmasın diye bu kadar çaba gösterirken, bunun mücadelesini verirken bununla itham edilmek tamamen yapılan hizmetin görmezden gelinmesini sağlamak, gündem değiştirmek, hedef göstermek, bununla ilgili diye düşünüyorum.
Peki. Murat Bey, çok teşekkür ederim size. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Sağlıklı günler dileriz biz de sizlere.